Meleklerin cenazesine geldiği güzel insan. Bu kıssaya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadis-i şerifiyle başlayalım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Elinizden geldiğince herkese ve her şeye canlı cansız yardımcı olunuz. Kendiniz yapamazsanız delalet ediniz. Yani başkalarının yardım etmesini sağlayınız. Onu da yapamazsanız tebessümle karşılayınız. Onu da yapamazsanız niyetinizden keşke yardım edebilseydim diyerek üzüntünüzü belirtiniz. Bu da bir sadakadır buyurur. Güzel davranış, güzel söz de sadakadır. Çünkü iyi niyete dayanır buyurmuştur Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Musa aleyhisselam devrinde Beni İsrailoğulları zamanında yedi sene süren bir kıtlık ve yokluk oluyor. Neredeyse yeryüzünde sular kesiliyor, yağmur yağmıyor, tabiat kuruyor, hayvanat, haşerat kuruyup fosil haline geliyor. Zamanın manevi önderleri, maddi yöneticiler çaresiz ve naçar kalıyorlar. Kendisinin Allah katındaki yerinin farkında olmayan ve halk nazarında sıradan birisi olan bir Allah dostu Allah'a yalvarıyor, yakarıyor, ağlıyor ve inliyor. Neticede başımı alıp dağlara çıkayım deyip yola koyuluyor. Yolu bembeyaz kumla dolu, yürüyemeyecek derecede yumuşak ince kumlu bir dereye ulaşıyor. İnce beyaz kumlar gözüne un gibi görünüyor. Sevinerek yere eğiliyor. Kumları un sanıp eline alıyor. Bakıyor ki ince kum üzülüyor, eziliyor. Ellerini açıp, ey ulu Allah'ım, ne olurdu da şu derenin kumları un olsaydı da ben de un deresinin dağıtıcısı olsaydım. Herkese bunu dağıtsaydım, herkes ekmeğini yese ben de onları mutlu mutlu seyrederdim. Ve bana da bir parça ekmek verin deyip ben de onlarla mutlu olsaydım diye ağlıyor. Ve damla damla akan çeşmeden abdest alıp namaza duruyor. Secdede ruhunu teslim ediyor Rabbine. Hazreti Allah Celle Celaluhu Hazreti Musa'ya vahyediyor. Cebrail Aleyhisselam'ı gönderiyor. Ya Musa, benim bir veli kulum falanca deredeki kuru çeşmenin yanında vefat etti. Onu teşhis ve tekfin et.
Hazreti Musa aleyhisselam merakla bu aziz kişi kutlu inan kim ola ki bu iltifada nail olmuş diye oraya koşuyor. Bakıyor ki yıllardır o toplumda yaşayan, kimse tarafından fazla bilinmeyen sıradan bir insan. Emri ilahi üzerine yıkıyor adamı, kefenliyor. Cenazesini musallaya koyuyor, cenaze namazını kılacağı zaman bir bakıyor ki gök ehli yere inmiş. Melekler ordu halinde cenazeye iştirak ediyorlar. İğne atsan yere düşmüyor. Ama tanınan birisi olmadığından cenazede fazla insan yok. Ama akın akın melek var. Hazreti Musa aleyhisselam taaccüple, hayretler içinde cenaze namazını kıldırıp defnini yapıyor. Sonra Ulu Allah'a iltica edip şöyle diyor. Ey benim Ulu Rabbim! Hikmet nedir ki bu kişinin bizler tarafından bir özelliği bilinmiyor ama buna bu kutsi ilahi neden verildi? Gökte melekler kalmayıp yere indi. Cenab-ı Hak Teala Hazretleri vahyediyor ki, Ya Musa, o kulum dünyanın en cömert kullarından birisidir. Vaka sen onun bir cömertliğini görmedin ve lakin onun gönlü çok zengin, çok zengin. Eğer o deredeki kumları un yapsaydım, tamamını insanlara dağıtacaktı. Ben onu dağıtmış kabul ettim, sevgili kullarımın içine cennete koydum. Müjdeler olsun cömert kullarıma buyuruyor. Demek ki insanların niyetleri amellerinden hayırlıdır. Nice insanlar var ki ellerinde yokken elinde olsa ben olsaydım şunu yapardım, bunu hayra sarf ederdim der. Ama Allah onlara lütfedip verince de sözlerini unuturlar da pinti halit kesilirler. Yani balı kavanozun dışından yalarlar. İslam tarihinde böylelerin hikayeleri çoktur. Örneğin Karun zamanında giymeye elbisesi olmayan Salebe bint Hatip bunlardan ikisidir. Neticede Karun'u yer yutmuştur. Salebe yüz binlerce malı, davarı, devesini afet almış, salgın hastalığından hepsi telef olmuş, kokuşmuş, leşlerini yağan yağmur selleri temizlemiştir. Böyleleri de vardır. Mühim olan malı varken cömert olmak, malın yoksa da gönlü zengin olmaktır. Malı kazanmak, zengin olmak zor iştir. Ama onu israf etmemek ve insanlığın hayrına kullanmak çok daha zordur. Çünkü şeytan bin bir dereden bin su getirerek zenginin sadaka vermesini önler.
Kur'an'da en çok sevap hayır ehline vaat edilmektedir. bire on, yetmiş, yüz, yedi yüz, bin ve ilerisi. Bunlar ayet mealidir. Kadir suresinde bir gecenin ihyası seksen üç sene dört ay daha hayırlı olduğunu bildirmiştir Allah. Ah insanlar bunu bir anlayabilselerdi. Ne işsiz, ne aşsız ve ne de eşsiz kimse kalmaz. Dünya huzur bulurdu. Allah bizi cömert kullarından eylesin. Kendi yolunda harcayan ve ona yönelen, sadaka verip zekatı manasıyla ödeyen kullarından eylesin. Amin.